Bugünlerde yorgunluklarım delirmiş, dalgalar gibi vurdukça vuruyor, bedenimi incitiyor, duygularımı yok ediyor, bütün heveslerimi kaçırıyor. Kırgınlıklarım deprem gibi, haksızlık karşısında sarsılıp duruyor. Sevgimi yok ediyor, kalbimi buz gibi soğutuyor. Güzellikler yok oluyor ve nihayet kırgınlıklarım baki kalıyor gönlüme. Yalnızlıklarım sıyrıklar içinde, kör kuyuya düşmüş umutlarım, ağır yaralı yalnızlıklarım. Kimsesizliğim acıyor, kalbim bir ışık, bir umut diyor. Canım dar ağacında can çekişiyor. Umutlarım son bir şansla ipten kurtulmayı bekliyor.